Merhaba, ben Ebru Aykaç. Biliyorsunuz ki Instagram hesabımda size okuduğum kitapları ufak ufak paylaşmaya çalışıyorum. Ama açıkçası doğruyu söylemek gerekirse yazmaktan çok fazla hoşlanmadığım ve konuşmayı daha çok sevdiğim için size küçük küçük videolar çekmek istedim. Bu çektiğim videoların çok çok uzun olmasını istemedim. Sadece kısa kısa okuduğum kitaplar hakkında neler hissettiğimi sizinle paylaşmak istedim. Bugün size seçtiğim kitap Marc Levy'nin son kitabı olan Korkudan Güçlü Bir Duygu. Bu kitabı seçmemin herhangi bir özelliği yok. Tek sebebi e, dün almış olmam, okumaya başlamış olmam. E, yani şu an bunu okuduğum için, daha doğrusu okudum bitti. <laughs> O yüzden e, bunu paylaşmaya karar verdim. Ben Marc Levy'yi çok severim. E, çünkü e, gerçekten çok çok iyi bir yazardır. Sağlam hayal gücüne sahiptir. Ve genelde Marc Levy'nin kitaplarını okumaya başladığınız zaman o kitap bitmeden o kitabı kapatmak, bırakmak istemezsiniz. Sizi çok çok fazla uykusuz bırakan <laughs> bir yazardır. Ama daha önce Instagram hesabımda herhangi bir kitabını paylaşmadım. Çünkü o zamanlar Instagram kullanmıyordum. Bayağı benim Marc Levy ile olan ilişkimiz çok çok eskilere dayanır. E, bu son kitabını da hemen çıkar çıkmaz aldım ve dün de e, önceliğim <laughs> olduğu için hemen okumaya başladım. Bu kitabı da gene son derece heyecanlı, e, bir solukta okunacak türde bir kitap. Yani aksiyon sürekli devam ediyor, ritim hiç düşmüyor, tempo son derece yüksek. Daha çok biraz böyle macera kitabı ama biraz daha çok polisiye daha çok yatkın. Eğer polisiye seviyorsanız da bu kitabı okuyabilirsiniz. Ben bu kitabını severek okudum. Fakat genel anlamda yani bu kitabı aldığınız zaman beğenirsiniz, beğenmemeniz gerektirecek bir durum yok. Fakat benim gibi eğer eskiden beri Marc Levy okuyorsanız ve Marc Levy'yi seviyorsanız bundan daha önce tercih edeceğiniz kitaplar vardır. Ee, mesela ben, benim e, Marc Levy kitaplarım <laughs> biraz fazladır. Kendisini ilk aslında birbirimize söyleyemediğimiz onca şey kitabıyla tanıdım. Ee, çok değişik bir kitaptır. Engin hayal gücüne sahiptir. Ee, birdenbire böyle neye uğradığınızı şaşırırsınız. Ee, sizi gerçekten sarsar. Ee, eğer daha önce hiç Marc Levy okumamışsanız, evet bu kitabı gayet güzel, ben beğendim. Ee, ama ne olursa olsun şöyle bir eskiye dönüp baktığım zaman eski Marc Levy'lerin yerini tutmadığını da rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, bir dipnot olarak eğer daha önce hiç Marc Levy okumamışsanız diyorum, e, birbirinize söyleyemediğiniz onca şey, Sonsuzluk için yedi gün, e, keşke gerçek olsa, sizi tekrar görmek ve gelecek sefere. Mesela bu kitabım o kadar eskidir ki böyle gördüğünüz gibi eski Can Yayınları'nın e, beyaz ciltli kitaplarındandır. E, bu da çok kıymetlidir. Aslında son iki kitabı daha vardı. Onlar da bu şekildeydi. Ama çok sevdiğim bir arkadaşıma o iki kitabını hediye ettim. Peruze, eğer beni buradan <laughs> izliyorsan sana yenilerini alıp onları ben tekrar kendim geri almak istiyorum. E, bu benim ilk kitap videom. E, umarım çekmeye devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.